Merhaba, ben göz hastalıkları uzmanı Doktor Mehmet Çubuk. Bugün size şaşılıktan bahsedeceğim. Şaşılık çoğunlukla çocuk yaş grubunda görülen gözün içe, dışa veya yukarı aşağı vertikal dediğimiz kayma tipleri şeklinde olur. İçe kaymalar çoğunlukla gözlükle tedavi edilebilirken dışa ve yukarı aşağı kaymalar çoğunlukla ameliyatla tedavi edilir. Ailelerde şöyle bir korku var. Çocuğumun gözündeki kayma ameliyat olsa dahi düzelmez gibi. Halbuki göz kaymalarının her türü gerek gözlükle gerek cerrahi müdahaleyle tedavi edilebilir. İki göz aynı pozisyonda tutulabilir. Bu konuda ailelerin bilgili olması, takip ve tedavi süreçlerini ihmal etmemesi gerekmektedir. Gözlerdeki kaymaların bir önemli sebebi de günümüzdeki teknolojik aletler ne yazık ki. Bu teknolojik aletlere uzun süre maruziyet çoğunlukla gözlerde içe kaymaya sebep olmaktadır. Bu tip durumlarda da maruziyetin azaltılması ve gerekli tıbbi müdahaleyle yine sorunlarımızı çözebiliyoruz. Hepinize sağlıklı günler diliyorum.